Birinci deyiş, toplum. Darmadağın bir şehirde, darmadağın bir toplumda ve elbette darmadağın bir halde. Bizim ahvalimiz, mazlum ahvalimiz. Müberra kitap bu kadar ayan iken bocalamak neden? İddiamız, inancımız. Lakin iddiamız, mağlubiyetimiz. Ah şu yirmi birinci asır, çile dolu maneviyatımız. İkinci deyiş, insan. Bilmem hala umut var mı? Benim bu hiçbir şeyi kalmamış, viranı hayatı olan adam için. Candan, kalpten bir ifadeyle. Tevbe ya Rab. Yaprak düşerken bile benim düşüşüm, rüzgar eserken bile benim savruluşum, güneş bizi kavururken benim yanışım. Öyle işte, öyle dalıveriyorum. Candan, kalpten bir ifadeyle. Tevbe ya Rab. Üçüncü deyiş, çırpınış. Ayrı ve apayrı bir zaman ve mekan o kadar dar ki. Çağlayıp coşmak bu kadar mı uzak? Üzerimdeki bu tozlu ağırlık da ne? Ve bir ses, gür bir seda ile. Fe eyne teshabun. Bu gidiş nereye? Kalk yüreğim, haydi kalk. Yareler sarılır ilahi bir dokunuşla. Pareler paklanır nasuhi bir işle. Ve dökülür ayetler dillerden. La tahsen innallâhe me'ana.